Ben biraz daha sizi konuşmak istiyorum.
Hayatımız belediye. Hani 24 saat belediyeyle yatıp kalkıyoruz ama özel hayatımızda az da olsa var. Net bir meslek cevabım yoktu ama bana randevuyla geleceksiniz diye dayıma çok söylemişliğim vardı.
Eyvah! <laughs>
<laughs> Bazen anlaşılmadığını düşünüyorsun. Belki de yanlış anlaşıldığını düşünüyorsun ama
Böyle bu aldığınız, yüklendiğiniz görevlerle ben hiç neyin içine girdim dediğiniz oldu mu?
yani iki akşamda bir diyelim ona. Ya bazen insan tabii yoruluyor.
<laughs>
Tabii ki ara ara ilk bulduğum fırsatta eşimle işte bir yere gitmek isterim. Çocuklarımla vakit geçirmek isterim. Dengeden ziyade bir kahraman gibi düşünün. Çünkü benim iki çocuğum var, onun üç çocuğu var. <laughs> Bir tanesi benim yani. Bade'nin İngilizce konuştuğunu anlayamıyormuşuz. Hani bir doktora falan gittik dedik konuşmuyor mu? Meğer çocuk İngilizce konuşuyormuş.
Nasıl keşfettiniz bunu?
Apple diyormuş. Biz elma diye öğretmeye çalışıyorduk kendisine. Annesine mama diyor. <laughs> Bana sadece baba diyor. Tek Türkçe cümlesi baba. O da beni onurlandırıyor. En azından onu doğru öğrenmiş diye. Seferihisar'ın içinde olmak istiyorum. Halkın içinde tekrardan devam etmek istiyorum. Hani görev alınmaz verilir dedikleri bir hikaye var ya. Onu yaşatmak istiyorum. Biz de etten kemikteniz. Bizim de bir ailemiz var, bizim de bir annemiz var, bizim babamız var. Bazen eşleri üzülüyorlar, bazen seviniyorlar, bazen onur duyuyorlar. Vefalı insan olduğumu düşünüyorum açıkçası. Nereden geldiğimi asla unutmam. Oradaki çevrem benim en büyük ilham kaynağım diyebilirim.